Duux Siena Baston bebek arabası. Duux Siena Baston bebek arabası tentesi ayarlanabilir. Sırt kısmı kademe kademe ayarlanabilir. Bastığımız zaman tamamen yatış olduğu için doğumdan itibaren kullanabilirsiniz. Kullanım açısından baktığınızda çift pede sahiptir. Ekstra bir kılıfa ihtiyaç hissetmezsiniz. Ön tekerler üç yüz altmış derece rahat bir şekilde dönebilir. Sırt kademesinde küçük bir e, ceple kişisel eşyalarınızı rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Sürüş oldukça rahattır. Katlama özelliğine baktığımızda şuradaki düğmeye bastığımızda rahat bir şekilde katlayabilirsiniz. Katlandıktan sonra şu şekilde açabiliriz. Açtıktan sonra ortaya bastırıp fren sistemimiz de burada mevcuttur. BabyMall, bebeğim için her şey.